Bütün rüzgarlar beni bulmalı şimdi. Şimalden, cenuptan, garptan ve şarktan. Artık süvariler başka seslerle yarışsın. Bir dağ taşıyorum omuzlarımda. Haşre dek götüreceğim koşaraktan. Yiğit paşam, şanlı paşam, genç paşam, hasretine dayanması güç paşam. Bir çelimsiz ışık dolanır gökyüzünü. Bulutlar bir beyazdan ürkek, bir siyahtan kavi, sönmeli bütün ateşleri yeryüzünün. Uyanılmaz uykulara vardı paşam. Nefesi daha serin, bakışı daha az mavi. Hep paşamın türküsünü söyleyin, söyleyin de gari gönlüm eyleyin. Artık bir güz başlamış ölümsüz, vatan dağlarında çiçekler solmuş. Bir dalga ebedi seferine başlamış açık denizlerde. Cigarası dönmüş, saati durmuş. Paşama bir hal olmuş. Paşam atlarına binemez artık. Kuş uçmuş, dalına konamaz artık. 30 yıl mukaddem kıraç bozkırlarda, düşüncelerim büyük ve tozlu günlere karışır. Bir alınıp bir verilen tepelerin ardında, erkekçe emirlerin peşi sıra paşam, bir o yana bir bu yana dolaşır. Anlı şanlı yiğit paşam, genç paşam, sana ağıt değil destan yaraşır. Kurtulsun dört yönün sıkıntısından bakışlarım. Karalar karalansın, allar allansın. Muhteşem takı zaferlerin altından yedi düvele zafernameler yollansın. Kurtardı haysiyetin ender yeşilinden. Bir şahin üstümüzde yüzyıllarla dolansın. Su dursun, dağ uyansın. Efendiler, bu gelen paşamdır, selamlaşın. Çocuk idim, bilemedim kadrini. Şimdi ben ağlamayayım da kimler ağlasın?